Selamun Aleyküm arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek isterim. Halk arasında özellikle son zamanlarda çok fazla popülize edilmiş ve aşırı derecede pazarlama tekniği olaraktan kullanılmaya çalışılan yanlış bilinen bir şey söyleyeyim. Birincisi bir ilimci veyahut da metafizikçi ismi çok yayılıyor diye onun ilimci olduğu anlamına gelinmez. İlimci olduğu düşünülebilir ama ve lakin ilimci olduğu anlamına gelmez. Özellikle şunu da söylemek isterim. 1. HÜDDAM ilmi diye bir ilim yoktur arkadaşlar. Hüddam ayeti kerimenin koruyucularına denir, yardımcılarına ise hadim denir. Her kim ki ben hüddamım veyahut da hüddam ilmine vakıfım veyahut da hüddam <laughs> diyorsa bilin ki yalan söylüyordur. Sufli varlıklara hizmet ediyordur. Yani tabiri caizse cindarlık yapıyordur. Çünkü okuması da yetmediği için, enerjisi de yetmediği için ve okumayı da tam anlamıyla beceremediği için varlıklardan destek alıyordur. Onların enerjileriyle müdahale etmeye kalkıyordur. Tabiri caizse özellikle popüler olan kısımlardan birini söyleyeyim. Hiçbir ilimci sahip olduğu ilmini söyleyemez. Yasaktır. Bu sırdır. Şimdi siz sırrınızı verirseniz o sırrın devamı gelir mi? Gelmez. Bazıları pazarlama tekniğini ve popüler olmak için özellikle şunları yapmaya kalkarlar. İşte varlığı lisana getirmek, yani dile getirmek, konuşturma deriz. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü neden? İnsanoğlunun bilinçaltı çok hassas olduğu için istemsiz bir şekilde etkilenebilir. Allah göstermesin, bu da hakka vebale girer. Ki ikincisi, bunun da detaylı olaraktan açıklamasını Allah nasip ederse canlı yayınlarımızda YouTube'dan yapacağız. Özellikle zorladığınız anda kişi dile lisana gelmiyorsa bile, üzerinde bir varlık yoksa bile, ki özellikle hüddamım diyorlarsa keşifleri filan da yoktur. Sadece varlıklardan anlık olarak his yoluyla görüntü alıyorlardır. Bilin. O varlığın başına da bir şey geldiği zaman otomatikmen boşta kalıyorlar. Ondan sonra da işte yeni varlık gelinceye kadar kendilerini geriye çekiyorlar. Hüddamım diyenler. <coughs> Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir insan enerjisiyle veyahut da varlık yoluyla bir insanı zorladığı zaman onu istemsiz bir şekilde telkin altına alıyor zaten. Kişi istemsiz bir şekilde konuşmaya başlıyor. Şimdi telkine giriyorsa bu durumda konuşan varlık mı, bilinçaltı mı? Düşünmek lazım.